Selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber nasılmış bakalım serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölüme yetmiş like istemiştim, siz yetmiş iki attınız. Yani biraz geç attınız, yani bugün falan dün mü ne olmuştu yetmiş iki like. Ben de bugün e, hazır yetmiş like istedim, atmışsınız. Bu bölümü çekeyim istedim. Yine bu bölüme de arkadaşlar yetmiş like istiyorum. E, eğer hızlıca gelmesini istiyorsanız yetmiş like ne kadar erken gelirse o kadar hızlı bu videoyu atacağım. Gelmezse de zaten haftada bir atmaya devam ediyoruz. Şimdi isterseniz arkadaşlar daha fazla uzatmadan ilk oyuncumuzla başlayalım. Evet, D X R R'la devam ediyoruz. Şimdi birliklerine bakacak olursak çoğu maxlanmış. Bir tek cadı, valkür vesaire kalmış. Onları da basarsın. E, büyülerin de gayet, hatta hepsi max sayılır. Bazılarını e, basmamışsın ama onları da basarsın. Hero'ların gayet iyi seviyede. Bu arada Klan Savaşı Yıldız'ın biraz düşük kalmış. Klan Savaşlarına katılmaya devam et. Ar- bu arada arkadaşımız Max artı Max gayet güzel. İki tane hero'nu basmışsın ama köyün Max. Havanlar hariç, havanlar, toplar, bir de düşük kalan birkaç e, altın epon var. Onları da basarsın. Zaten şu an e, iki tane hero'nu basmışsın. Geri düşük kalan topları da basarsın. Sonra belediye basarsın ama hero'ların en az yirmi beş yirmi beş olsun köy binası, ona geçmeden önce onu söylemek isterim. Bebek ejderle ganimet e, kasıyorsun, gayet güzel. Öbür işçilerin neden boşça, boşta ben onu anlamadım. Öbür işçilerin dolu olması lazım. İki tane hero basıyorsun, geri kalanları da top havan basabilirdin. Depoların da dolu, neden basmıyorsun bilmiyorum ama onları da basarsan güzel olur. Laboratuvarında çalışıyor, gayet güzel. Yan köye bakalım. Altıncı işçi ilerlemem nasıl diyordun galiba. Altıncı işçi için gayet iyi gidiyorsun. Bu arada savaş makinesini şimdiden on yapmışsın. Köy binası dokuza göre çok iyi gidiyorsun, onu söyleyebilirim. Laboratuvarın çalışıyor. Hangi askeri fullleyeceksin? E, istediğin bir askeri fullleyebilirsin. Barbar on iki yapmışsın. Hazır Barbar e, on iki iken onu fullersin. E, çoklu havanı basıyorsun, gayet güzel. İşte öbür savaş helikopterini de açıp hero'larına basarsan altıncı işçiyi sen e, on bir max iken on ikiye geçerken alırsın. Gayet güzel gidiyorsun bu arada. Bir sonraki arkadaşla devam edelim. Evet, Fatih'le devam ediyoruz. Köy binası on dört tamam. Beni inceleme, benim incelememi istemiş. Neden istemiş bilmiyorum. Oyunu gayet iyi biliyorsun. Keşke e, incelememi istemeseydin. Zaten oyunu bitirmek üzeresin. Yani bir belediye kalmış. Belediye on dört on beşler etiketini bırakmazsa güzel olur. Zaten oyunu biliyorsunuzdur. Neyse, bir gözüme çarpanları söyleyeceğim. Klan Savaşı Yıldız'ın düşük kalmış köy binası on dörde göre. Klan Savaşı'na katılabilirsin. Profilin gayet güzel. Hero'ların e, idare eder. Köy binası on üçten max e, geçmemişsin ama Yani idare eder. E, hero'larını basarsan güzel olur. Başka duvarlarını yavaş yavaş basabilirsin. Depolarını basıyorsun. Köy binası on dörde yeni geçmişsin. Direkt beş, beşinci yıldız yaparsan güzel olur. üç yıldız yapmışsın bile belediye. Onu direkt beşe yuvarla. Ondan sonrasında depolarını bas. E, ağır savunmalarını bas. dört tane hero'nu aynı anda basabilirsin. Yani diyeceklerim bunlar, oyunu biliyorsun zaten. Pek de verebilecek tavsiye yok. altıncı işçiyi de almış olman lazım şimdiye kadar. Aynı almışsın. Yani başarılar diliyorum. Maxlanmak üzeresin zaten. Pek de verebilecek tavsiye yok. İsterseniz bir sonraki arkadaşımıza devam edelim. Evet, Sakil'le devam ediyoruz. Bizim klandaymış bu arada arkadaş. Sorun yok. İnceleyelim. Klan savaşı yıldızın çok düşük kalmış. Klan savaşlarına katılmaya yani biraz daha özen gösterirsen güzel olur. Hero'ların gayet iyi seviyede. Koruyucunu biraz basma. Kral kraliçeni kırk beş kırk beş yap. Ondan sonra koruyucuyu da basarsın. E, yani eşit gitmen daha iyi olur hero'larında. E, birliklerine bakacak olursak çoğu birliği basmışsın. Buz golemini açarsan senin için güzel olur. Açıyordun galiba. Klanda söylemiştin diye hatırlıyorum. Zaten çoğu birliğinde maxlanmış. Laboratuvarın zaten hiç boş kalmasın. Çok kolay basılıyor yani asker. Hele bir iki hesabınız varsa çok rahat basarsınız laboratuvarı. Çalışıyor gayet güzel. Kara iksir depon full neden? Ligdeyiz çünkü. Ligden sonra e, Kral Kraliçeni kırk beş kırk beş yaptıktan sonra koruyucuyla beraber üçünü aynı anda basarsın. Zaten ordu kamplarını maxlamışsın. Duvarlarını şu ana kadar hiç basmamışsın. Duvarlarını yavaş yavaş ganimet kaldıkça basarsan güzel olur. Şu an yapabileceğin şeyler ilk önce depolarını maxla. Ondan sonrasında zaten cehennem kuleleri, kartal topunu basmışsın. X yerlerini basarsın. Sonrasında hava savunmaları. Ondan sonrasında da okçu, büyücü kulesi, top, havan diye bu sırayla basabilirsin. Başka da verebilecek tavsiyem yok. altıncı işçi için neler gidiyor bu arada? Yani köy binası on bire yeni geçmişsin. Biraz kötü yani. Burayı da çok kasmıyorsun. Çok lavanı sekiz yaptığını görüyorum ama şuradaki hero'ları vesaire basman lazım. Hero'ları bir an önce bas. kırk beş seviyeye kadar getireceksin. Az buz hero değil. Bu arada burada e, on dört seviye barbarım var. Barbara on sekize kadar basarsın. Sen yapabileceğin tek şey burada hero basmak. Onu söyleyebilirim. Verebileceğim tavsiyeler bunlar. Bir sonraki arkadaşla devam edelim. Evet, Sidar Sina ile devam ediyoruz. Sina'cığım şimdi şampiyona kadar çıkıp üç bin iki yüz elli taşını almışsın. Yani şampiyondan gelen iki bin, ustadan gelen bin, bir de kristalden gelen iki yüz elli taşını toplamda almışsın. Ee, kazanılan savaş yıldızın biraz düşük kalmış. Yani klan savaşlarına katılmayı biraz daha özen göster. Hero'ların e, koruyucun biraz düşük kalmış. Gerçi biraz düşük değil ya. E, Kral Kraliçenle eşit gidiyorsun. Gayet güzel. Ligden sonra üçünü aynı anda basarsan gayet güzel olur. Hepsi eşit seviyede gitsin. Senin için daha avantajlı olur. Şimdi klonu ve görünmezliği yeni açmışsın. Onları da biraz seviye verirsen güzel olur.
Ondan sonrasında deprem, zehir büyüsü. Bunlar ileride, hatta şu an bile önemli olan büyüler, onları basmayı unutma. Cadını basabilirsin. Başka da öbür askerlerin de seviyesi gayet iyi. Balonu da yediye basarsan güzel olur. Şimdi duvarların yarısı bitmiş bile. Köy binası on bire yeni geçmişsin ama duvarları biraz ara vermeni istiyorum senden. Duvarları ganimet kaldıkça basarsın. Şu an yapabileceğin şeyler, ligdesin aslında. Koruyucuyu neden basıyorsun bilmiyorum ama yani ligden sonra üçünü aynı anda basarsın demiştik. Şimdi senin yapacağın şeyler ordu kamplarını maxlamak. Yani köy binası on bire yeni geçmişsin. Ordu kamplarının hepsini bas. Ondan sonrasında yeni gelen işte kartal topunu maxlamışsın. Şu iki tane cehennem kulesini maxlarsın. Yeni gelen X'ini normal X'inle eşitle. Sonra bütün X'lerini maxla. Ondan sonrasında hava savunması, okçu, büyücü kuleleri, top havan sırasıyla basabilirsin. Yani bu sırayla gidersen senin için güzel olur. Laboratuvarında bu sırada hiç boş kalmasın. Bu arada son söyleyeceğim şey de şu yeni gelen savunmaları normal savunmalarına eşitle, çok düşük duruyor. Düşük duruyor, kötü duruyor, yani hiç işe de yaramıyor. Şuradaki bir level büyücü kulesini de unutma. Verebileceğim tavsiyeler bunlar. Bu arada vay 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 vay. Altıncı işçiyi az önce görmüştüm köyü değiştirirken. Köy binası on bire yeni geçmişse altıncı işçiyi almışsın. Vallahi helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hatta kapak fotoğrafına bile girersin. Nasıl gireceksin? İnşaatçı kulübesini çok uzağa koymuşsun ya. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Ee, neyse biz artık kapak fotoğrafını başka ayarlarız. Bir sonraki arkadaşla devam edelim. Evet, Black Star'la devam ediyoruz. iki yüz on sekiz seviye gayet güzel. yirmi seviye Türkmenistan klanında lideriymiş. Değişik bir klan, bilmiyorum. Durabilirsin bağış atıyorlarsa sana. Şimdi bin sekiz yüz seksen dört klan savaş yıldızın gayet gayet güzel. beş bin kupalara kadar da çıkmışsın, o da güzel. Hero'ların da e, iş yapacak seviyede, hatta maxlanmaya az kalmış. Hero'larını da ligden sonra maxlarsın. Artık bu arada altın bilet alan birisin. üç tane e, burada altın bilet kostümü de duruyor paşalar gibi. Şimdi çoğu askerinde maxlanmış. Büyülerin çoğu da maxlanmış. Yani verebilecek profilde çok bir tavsiye göremedim. Köyüne bir bakalım. Köyün de duvarların yarısından fazlası bitmiş. Duvarlarını dediğim gibi herkese diyorum ama böyle yaparsanız sizin için güzel olur. Ganimet kaldıkça basarsın. Zaten maxlanmışsın. Bir tek hero'ların ve birkaç duvar kalmış. Onları da ligden sonra basarsın yani hero'larını. Duvarlarında da işte on duvar kala falan köy binası on dörde geçebilirsin. Senin için güzel olur. Pek de verebilecek tavsiye yok. Gayet iyi oyuncusun. Arka planı da güzelmiş bu arada. Bayağı bir para yatıran bir arkadaşımızsın. Yan köyün hele ana köyünden daha güzel.
Burada işte her şeyi maxlamışsın. Yani burada da verebilecek tavsiye yok ya. Aynen, çok iyi oynuyorsun bu oyunu. Burada bu hedef şeylerini falan da yeni görüyorum. Güzel duruyormuş. Yani bu köyünde gayet güzel. Burada da yükseltmeler yavaş yavaş yaparsın. Hatta maxlanmışsın. Yükseltme yapmana bile gerek yok. Bir sonraki arkadaşla devam edelim. Evet, Clash Usta ile devam ediyoruz. yirmi seviye bir klandaymış. Klanına bakmak istiyorum. yirmi seviye gayet iyi ama hiç bağış atan birisi yok. Klanı e, bağış böyle en az on seviye bağış atan klan bulursan senin için daha güzel olur. Ustaya kadar çıkıp bin iki yüz elli taşını almışsın toplam kristalden gelenle birlikte. Gayet güzel. Bu, bu, bu arada zor kupalara da çıkmışsın. Eline sağlık. Kazanan savaş yıldızın biraz düşük kalmış. Yani klan savaşlarına biraz daha önem göster. Kraliçeni fullleyip kralın yedi seviyesi var. Yani çok dengesiz bırakmışsın. Kralın da böyle yirmi beş yirmi altı yapıp köy binası ona geçersen senin için güzel olur. Şimdi geçersen yani kralın biraz geride kalacak, onu söyleyeyim. Ee, Max artı Max'ın yani belediyeyi bas. Diyecek de bir şey yok. Hatta sen kapak fotoğrafına girersin aynen. Şöyle bir S S'imizi alalım. Belediyeyi bas diye <laughs> kapak fotoğrafına girersin muhtemelen. Şöyle alabilirsek S S'imizi bir de. Heh, tamamdır, güzel. Yani belediyeyi bas. Verebileceğim tavsiye bu ama kralı yirmi beş yirmi altı seviyeye getirip bas. Yani maxlanmışsın, ganimetin çöp oluyor ama kralın düşükte kalmasın, onu da söyleyebilirim. Yan köyüne bakalım. Yan köyün köy binası dokuza göre gayet güzel. Burayı da altıncı işi için kasarsan güzel olur. Gayet iyi kasmışsın bu arada köy binası dokuza göre. Burayı da kasmaya devam et. Ee, bir sonraki arkadaşla devam edelim. Evet, Berkay ile devam ediyoruz. Şu an e, Usta Ligi'ndeymiş. Şampiyona çıkıp iki bin taşını bedavadan alabilirsin. Yani verebileceğim tavsiyeden biri bu. iki bin taşını kaçırma derim. Hazır ustaya çıkmışken. Şampiyona da e, dört yüz kupa kalmış zaten. Rahatça elektro spamlasan bile kasarsın. Klan Savaşı Yıldız'ın dört yüz beş yüz olmalıydı şimdiye kadar. Bayağı bir düşük kalmış. Klan Savaşlarına daha fazla önem göster. Hatta bayağı bir önem göster. Yani bayağı bir düşük kalmış. yirmi altı seviye bir klandasın. E, bağış atan bir iki kişi gördüm. Hatta üç kişi gördüm. Bağış alabiliyorsan bu klanda da kalabilirsin. E, şimdi Hero'ların max bu arada güzel kostümlerinde varmış. Hero'ların max, profilin çoğu max, yani max olmayan bir şey göremedim. E, deprem büyüsü, hız büyüsü vesaire var. Onları da basarsın. Yani sen de muhtemelen max artı max'sın. Aynen. Daha köyüne girmeden anlamıştım zaten. Okçu kulelerin kalmış.
Başka e, toplar var mı acaba? Toplar basılmıyorsa topları da basabilirsin. Okçu kulelerini şöyle bir maxlayıp köy binası on ikiye geçebilirsin. Zaten e, başka da verebilecek tavsiye yok. Laboratuvarın çalışıyor. Okçu kulelerini topların max değilse bas. Sonrasında da belediye binası e, on ikiye geçebilirsin. Max artı max'ın. Burada da e, savaş makinesini basıyorsun. Gayet güzel. Burada da köy binası on iki maxken on üçe geçerken altıncı işçiyi alsan senin için güzel olur. Gayet güzel, laboratuvarda basıyorsun. Çok lavanı dokuz yaparsın. Ondan sonrasında hero'ları basarsın. İşte altıncı işçiyi alırsın. Burada da kolay gelsin diyorum. Bir sonraki kişiyle devam edelim. Evet, Parisli Abdul da ismi galiba. Devam ediyoruz. Yani ne tavsiyesi istiyorsun bilmiyorum ama yani verebilecek bir tavsiye yok diyeceğim. Duvarlarını bas. Sadece verebileceğim tavsiye bu. Duvarlarını bas. Duvarların hariç savunmalarında okçu kuleleri biraz düşük kalmış. Okçu kulelerini bas. Duvarlarını bas bas. Başka da verebilecek tavsiye yok. Zaten profilin yarısı maxlanmış. Hero'larda e, kraliçeyi maxlamışsın. Yani burada da artık bir şeyler yaparsın. Oyunu biliyorsun gibi. Köy binası on beşe bayağı bir erken geçmişsin. Yani çok erken değil ama yine erken geçmişsin ama ya oyunu biliyorsun. Hatta biz sana direkt inceleyelim ya. Ben seni max artı max biri sandım. Ondan biraz e, şey oldum. Şimdi e, kralını bas. E, şampiyonun gayet iyi seviyede. Maxlanmasında bir seviye kalmış. Kral ve koruyucunu bas bir kere ligden sonra. Ondan sonrasında duvarlarını biraz e, önem vermen lazım. Ligden sonra böyle ganimet kasıp full e, duvarlarına odaklanabilirsin. Bir on üç on dört seviye yap. Hatta on üç seviye şu an. Yani bir on dört seviye kadar basman lazım ganimet kasıp. Ondan sonrasında e, okçu kulelerini basabilirsin. Geri kalan savunmaların çoğu maxlanmış zaten. Ya verebileceğim tavsiyeler bunlar. Zaten altıncı işçiyi de almışsın. Yan köyünde max artı max. Burayı da artık ganimet oldukça savunmalarını geliştirirsin. Bir sonraki arkadaşla devam edelim. Evet, C C ile devam ediyoruz. YouTube'daki ismi Emine'ymiş. Şimdi e, kazanılan savaş yıldızın ideal, katılmaya devam et. Kristal ligine çıkabilir misin bilmiyorum ama çıkarsan iki yüz elli taş almış olursun. Gayet güzel olur. Profilinde her şey max gibi duruyor. Aynen, yanlış hatırlamıyorsam bütün birliklerin max. Ee, bu büyülerde de hız büyüsü max değil galiba. Hız büyüsünü basarsan güzel olur. Max değilse tabii, max da olabilir. Tam hatırlayamadım. Hero'ların da gayet iyi seviyede. Aslında sen köy binası ona geçebilirsin ama savunmalarına bir bakmam lazım. Savunmaların duvarları da max seviyede. Hero'larını bekliyorsun.
Yani köy binası ona geçip hero'larını basmaya devam edebilirsin. Yani şu an çok da beklemenin bir alası yok. Zaten hero'ların çok kötü seviyede değil, gayet iyi seviyede. Hatta bir seviye daha veriyorsun şu an. Köy binası ona geç artık yani. Başka diyebilecek bir şey yok. Köy binası onda da hero basmaya bu şekilde devam edersin. Sadece belediye basabiliyorsun. Verebilecek tavsiye yok. Belediye binası on yarım maxken falan kodunu atarsın, inceleriz. Şimdi burada köy binası dokuza göre gayet iyi gidiyorsun ama çok maxlanıyorsun gibi ya. Savunmalarını falan maxlamışsın. Burada maxlanmaya uğraşma. altıncı işçi için gereken görevleri yap. altıncı işçini bir an önce köy binası on bir maxken on ikiye geçerken alırsan güzel olabilir. Başarılar diliyorum. Bu da son arkadaşımız da eve dön diyelim. Bu, bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu arada nasılmış bakalım serisi için e, yetmiş like yine gelirse en hızlı bir şekilde bu bölümde gelecektir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.